Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar sunuyorum. Sık sık videolar çekip karşınızda olmaya çalışıyorum. Artık büyük bir aile olduk. İki günde bir video atmaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlarım diyor Özgür Ustam yüzü nasıl buluyoruz? Her gün video at. Arkadaşlar tabii her gün video atmak zor iş. Videoları hazırlamak da zor iş. Sahada çalışıp videoları düzenleyip editleyip de sizlerin karşısına koymak da bir iş. Meşakkatli bir iş. Olabildiğince karşınızda olmaya çalışıyorum. Farklı konulara değiniyorum. Arkadaşlar bu videoda epoksi konusunu ele alacağız. Epoksi uygulaması videosunu da yapacağız ama bu videoda uygulama yapmayacağım. Önce bir epoksi konusuna bir giriş yapalım. Epoksi nedir? Onu değerlendirelim. Ne ürün kullanacağız? Bir dahaki videomuzda ona bakalım. Epoksi hayatımızda ne işlere yarar? Nerelerde kullanıyoruz da farkında değiliz. Bunu değerlendirelim. Kıyıya epoksinin ünite anlamını da kelime anlamını da ilave edeceğim. Oradan okursunuz. Epoksi hayatımızın pek çok yerinde var. Kullandığımız pek çok eşyada, masada epoksi var veyahut da epoksiden üretilmiş. İnşaatta filiz ekme, demir ekme işleminden, efendime söyleyeyim, cebimizdeki çakıların sapına kadar, evde kullandığımız mutfak tezgahlarının yüzeyindeki kaplamaya kadar, yemek masalarının yüzeyinin kaplamasına kadar, İnşaat sektöründe havaalanına gittiğinizde havaalanınızdaki masaların, efendime söyleyeyim, yemek yediğiniz tezgahların, bara, restoranda gittiğinizde oradaki kaplamaların kaplamasına kadar, üretim aşamasına kadar pek çok alanda epoksi arkadaşlar var. Epoksiler ısıya dayanıklı, darbeye, üzerinde yürüme anlamı bir darbeye dayanıklı ama cam gibi çıt diye bir yer kıyısından böyle sert bir şey vurursanız çatlamaya da müsait. Ama bir o kadar da üzerinde gezinmeye, hareket etmeye de çok mukavim. Üzerinde forklift dahi gezilebilir. Ama bir sert cisimde çatlama ihtimali var. Başka bir şey. Ama dayanıklı mukavim malzemeler. Çekme direnci çok yüksek. Epoksi ankraj harçları tamirlerde kürlendiğinde çok sert, çok mukavim. Pek çok alanda epoksiler kullanılıyor. İnşaatlarda yeni filiz demir ekeceğimiz zaman epoksi silikonlar var, epoksi katkılar var. Bunlarla filiz ektiğimizde müthiş şekilde o demir bir daha yerinden sökülmüyor. Bu anlamda epoksiler astarlarıyla, kendi kaplamalarıyla, epoksi dökümleriyle, şeffaf döküm epoksilerle hayatımızın her alanına girmiş vaziyette. Bazı videolarda görüyorsunuz epoksilerden efendime söyleyeyim zemin kaplaması yapıp 3 boyutlu zemin kaplamaları yapıyorlar. Beyazınız adam zemine sürüyor epoksinin önce astarını, sonra beyaz renkli epoksiyi yayıyor zemine.
Üzerine 3 boyutlu bir resim kaplayıp üzerine şeffaf epoksi döküyor. Zeminde derinlemesine müthiş bir okyanus görüntüsü, sanki bir akvaryum görüntüsü veya da başka görüntüler elde edebiliyor. Arkadaşlar epoksiler kendinden yayılan malzemelerdir. Yavaş yavaş konuya gelelim. Epoksiler kendinden yayılan malzemelerdir. Ben alayım duvara böyle epoksi süreyim dediğiniz zaman süremezsiniz. Aşağı doğru akma yapar, kayma yapar. Yayılan harçlardır. Kendinden yayılan harç. Epoksinin üzerinde yazar, epoksi kutularda yazar. Self leveling, kendinden yayılan, dökmede kullanılan, efendime söyleyeyim, zemine sürmede yayılan zemin malzemesidir aslında epoksiler. Duvar malzemesi değildir. Ben bu epoksiyle geleyim böyle bir duvarı boyayayım, suntaları boyayayım, efendime söyleyeyim duvardaki tabelamı boyayayım diye yapamazsınız. Yayılan akışkan bir harçtır. Hemen de kürlenen bir harç değildir. Zaman içinde yayılarak içindeki havayı salarak, hatta biz bunu sürerken böyle kirpi rulolar var. Kirpi ruloyla havalarını aldırırız. Hava kürlenmeli malzemeler, içinde havacık, kabarcık bulunduran malzemeler döküm esnasında olabiliyor. Bu böyle bırakırsan bu şekilde de kuruyabiliyor. Onun için sıkıntılı. Havacıklarını kirpi ruloyla aldırmak gerekiyor. Üretim ve son kullanma bir sene arkadaşlar. Hava almadığında, düzgün kutu içinde durduğunda fabrikalar bir sene buna zaman veriyor. İki parçadan oluşuyor epoksiler. Tek başına epoksiler bir parçadan kullanılmaz. İki katmanlıdır. Biri epoksi, bir üstünde sertleştiricisi vardır. Sıvı cam gibi düşünebilirsiniz. İki komponentli sıvı camlar gibi. Bu anlamda arkadaşlar Dryfix'in Pro Effect epoksi kaplamasını sizler için inceleyeceğim. Kullanma anlamında kullanacağım. Şu elimde gördüğünüz paket dryfix firmasının Pro Effect epoksi kaplaması. Bunlar genelde dediğim gibi zemin kaplamasıdır. Mutfak tezgahınızı kaplayabilirsiniz. Yanlarından bir bariyer oluşturup masanızı, çalışma masanızı kaplayabilirsiniz. Dediğim gibi bu kelimeye dikkat edin. Yanlarından bir bariyer oluşturarak. Çünkü yayılan bir harç. Döktüğünüz zeminde arkadaşlar boya gibi kalmaz. Yanlardan akar gider. Bir kaplama oluşturmazsınız. Dolayısıyla diğer uygulama videolarına bakarsanız ya altlara muşamba, naylon sererek aşağı aktığında pislenmeyecek bir zemin oluşturuyorlar. Veyahut da yanlarından bu tür masalarda bir ağaçtan veyahut da silikondan bir set kurarak malzemenin yan taraflara taşmaması engelleniyor. Yayılıyor malzeme. Cıva gibi yayılan bir harç. Bu anlamında bir dahaki videomuzda Dryfix'in Pro Effect epoksi kaplamasını mutfak tezgahında uygulayacağım. Bu tür mutfak tezgahlarında epoksi kaplamalar meşhur oldu. Farklı firmaların da Bu şekilde. Marble efekt, mermer efekt, epoksi zemin kaplama, epoksi efendim mermer efekti boyası şeklinde efekt epoksiler var. Döküm şeklinde. Dediğim gibi iki komponentten oluşuyor. Üstteki komponent her zaman sertleştiricidir. Sıvı camlarda aynı şekilde. Sıvı camlarda 1'e 7 sertleştirici varken arkadaşlar buradaki büyük ambalaj burada 350 gram ayarlanmış. Üstteki ambalaj 150 gram ayarlanmış. 350 grama 150 gram neredeyse yarısı gibi. Yarım kiloluk ambalaj var. Büyük ambalajlar da var. Farklı renkleri var. Renklerini de arkadaşlar ekranda birazdan yapıştırırım. Muhtemelen konuşurken siz onları da görürsünüz. Farklı dokuları var. İçindeki sim takviyeleriyle beraber çok güzel efektler veriyor. Derinlik veriyor. Normal boya gibi değil arkadaşlar bunlar. Camsı, derinliği olan efekt kaplamaları bunlar. Normal yağlı boya gibi düşünemezsiniz. Bir duvar boyası gibi düşünemezsiniz. Derinliği olan, baktığında kendini sizin içinize çekecek kaplamalardır. Şu gördüğüm çakının arkadaşlar kaplaması epoksi bir kaplama. Farklı renk cümbüşlerinin olduğu, uygulayıcının hayal gücüyle müthiş efektler çıkartabileceği kaplamalar bunlar. A şahsının yaptığı çalışmayla B şahsının yaptığı çalışma hiçbir zaman birbirine benzemez. Çünkü hayal ürünüyle zenginleşiyor çalışmanız. Kullandığınız aparatlarla değişiyor. Zemine yaydığınız plastiğiyle, efendime söyleyeyim fön makinesiyle, ısıtıcısıyla, üfleme makinesiyle malzeme derinlik kazanıyor, dalga görüntüsü kazanıyor, renk cümbüşü oluşuyor. Dolayısıyla her kişi kullanıcının yapacağı çalışma başka olacaktır. Kimse diyemez ki benim çalışmam daha güzel. O kişinin iş dünyasını veyahut da elinin becerisini yansıttığı bir çalışma olur en fazla. Kendinizi bu anlamda korkak alıştırmayın. Malzemeyi sipariş edin, gerekiyorsa bir tezgahınızı feda edin, uygulamanızı yapın. Gelelim şimdi uygulama triklerine. Arkadaşlar epoksiler güzel tutunan malzemelerdir. Kuruduğunda sağlam zemine yapışır. Ama daha iyi yapışması için iki alternatifimiz var. Birinci kolay yöntem diyelim. Biraz paranıza kıyıp astarı var arkadaşlar. Gene Dryfix'in DFC100 solventsiz epoksi astarı var. Astarı zemine sürersiniz. Bir gün sonra uygulamayı tutunacak bir zemin oluşturduğunuz zemine malzemenizi uygularsanız astarlar arkadaşlar bağlayıcılık sağlıyor bu anlamda. Astarın vazifesi sonradan gelecek malzemeyi arakat olarak bir bağlayıcı yüzey oluşturmaktır. Sürdüğümüz zeminler genelde seramik gibi, mutfak tezgahı gibi zeminler, parlak zeminlerdir arkadaşlar. Tutunma problemi yaşayabiliyor. Pek çok arkadaşımız dahi bu firmaların veya da başka firmaların fayans boyalarını, epoksi boyalarını, poliüretan boyalarını seramiklerin üzerine sürmüştür. Kabarma videolarını çekmiş koymuştur veyahut da hayıflanma videolarını çekmiş koymuşlardır. İşte yaptık, soyuldu bilmem ne. Bunun arkadaş sebebi malzemenin kötülüğü değil, seramiklerin sır tabakasının oluşu. Yani sır tabakası firma seramikler üretilirken, kalebodurlar, fayanslar üretilirken Firmalar bu malzemenin uzun süre ömürlük malzeme olması için üzerine sır kaplıyor. Bu sır müthiş bir malzeme. Bunu böyle elmasla çizebiliyoruz. Dolayısıyla bu tür malzemeler tutunmuş gibi gözüküyor ama uzun vadede soyulma yapabiliyor. Çünkü o sır tabakası müthiş bir tabaka. Suyu geçirmiyor. Bu tür malzemelerin de tutunmasına bir sıkıntı oluşturuyor uzun vadede. Malzemenin üzerine kabuk gibi soyulabiliyor. Bu tür malzemeleri, sırlı malzemeleri veya da parlak yüzeyleri ya astarlayacağız veyahut da zımpara taşlama makineleriyle, zımpara makineleriyle üzerinde zımpara oluşturacağız, pürüz oluşturacağız. Veyahut da bazı firmaların var ama Dryfix'te zeminin anti-slip solüsyon var. Zeminin yanlış söylemiyorum ismini umarım. Yüzeyin pürüzünü alan bir solüsyon var. Kaymazlık solüsyon dediğimiz solüsyon adı üstünde. Bu malzeme yüzeyin sırrını arkadaşlar yakıyor hafiften ve pürüzlendiriyor. Bu tür sıkıntılı yerlerde bu malzemeyi de kullanabilir. Dryfix'in bu kayganlık önleyici solüsyonu da kullanabiliriz. 1 kilogram arası satılıyor. Zeminde bırakıldığında zeminin uzun süre durursa zeminde 45 dakika 1 saat ve daha uzun süre zemindeki o pürüzü de yakıyor. Bu malzemenin tutunması için bir zemin oluşturuyor. Dediğimiz gibi ya zımparalayacağız, taşlayacağız veyahut da DFC100 astarı süreceğiz. Veyahut da en kolay yöntemde diyelim, veya da daha ucuz yöntem diyelim. Yani tercihinize bağlı diyelim. Bilemiyorum yani bu tabii ki hepsinin maliyeti var ama zımparanın emeği var. Maliyeti yok. Bu malzemelerle bir yüzey oluşturmak gerekiyor. Ondan sonra bu malzemeler tutunacaktır. Tuvalet, banyo zeminlerinde aynı şekilde boya yapmadan önce sırlı yerlerde nerede olursa olsun bu dediğim astar veyahut da ön çalışmalar yaparsanız bu tür malzemelerin tamamı epoksi olsun, poliüretanlar olsun veyahut da fayans boyaları olsun daha iyi tutunacaktır. Bu başka markalar için de geçerli. Bianca'nın Stella, işte Bianca'nın Stella'sı var için Cadence'in boyaları da bakıyoruz böyle geliyor yazılar, yorumlar. Zeminden kabardı, yüzeyden kabardı arkadaşlar, her tarafta astar gerekiyor. Astarsız neredeyse hiçbir şey olmuyor. Duvar boyası sürerken bile duvarlarımıza astar sürüyoruz önce. Kıytırık bir boya duvar tutunsun diye bile, ama bunlar özel boyalar. Seramiklerin üzerine genelde uyguluyoruz. Mutfak tezgahlarına uyguluyoruz. Dolayısıyla daha yüzey sıkıntılı bir yüzey. Buralarda muhakkak astar gerekiyor. Videomda arkadaşlar ben astar değil yüzeyi pürüzleme yöntemine gideceğim. Zımpara ile yüzeyi zımparalayacağım. Yüzeyde çizikler oluşturacağım yani. Kılcal çizikler, ince çizikler oluşturup malzemenin daha iyi tutulması için bir altyapı oluşturacağım. Bir dahaki videomda malzemenin uygulaması videosu gelecek. O videoyu kaçırmayın. Bir epoksi dünyasına giriş yapmış olduk. Malzemeyi uygulayacağız. Bakalım neler yaşayacağız uygularken. Kuruttan sonra nasıl bir görsel elde edeceğiz. Dryfix'ten ürünler aldık.
Sağ olsun firma sahipleri bu anlamda bana çok yardımcı oluyorlar. Dryfix'te diğer firmalar da malzeme göndermekten geri kalmıyorlar. Teşekkür ediyoruz onlara. İstiyorlar ki ürünleri herkese ulaşsın. Dediğim gibi videolarını söylüyorum arkadaşlar, para kazanmak da artık bir şey değil de şuradan kazansam ne olacak yani 100 lira 200 lira firmayı trilyoner etmez bu para. Ama insanların ihtiyaçlarına firmalar çözüm üretmeye çalışıyorlar. İnsanların beklentileri var, özentileri var. İnsanoğlu olarak doyumsuzuz. Mutfak tezgahımız böyle kalmasın, daha derinlik kazansın, tablo gibi olsun. Şimdi bak ben de bir şeyler yapıyorum. İnsanda bir istek var. Bu isteği bir yere göstermek istiyoruz. Biz Allah'ın kulu olarak, Allah'ın sanatkar kulları olarak içimizdeki sanatçıyı çıkarmak istiyoruz. Az da yetinmiyoruz hiçbir zaman. Daha fazlası olsun, daha güzel olsun. Bu niye olmasın? Şurası niye boyanmasın? Bizi hiçbir şey tatmin etmiyor. Dolayısıyla firmalar da bu isteklere bağlı olarak ürünler arkadaşlar üretiyorlar. Üretmeye devam ediyorlar. Bu epoksi kaplamalar da bu anlamda üretilmiş. Zemine derinlik katan boyavari diyeceğim çünkü boya demiyorum, yayılan kaplama. Bunu kontrol edemiyorsunuz, o sizi kontrol ediyor. Çılgın bir at gibi epoksiler. Onu kontrol etmek zorundasınız. Kontrol ederseniz çok güzel sonuçlar çıkıyor. Kontrol edemezseniz elinize kolunuza bulaştırırsınız gibi bir durum da oluşuyor. İlk 24 saat arkadaşlar çok önemli. İlk 24 saatte tozdan, topraktan, nemden, sudan, basınçtan, sıvı, sert cisim koymaktan koruyacağız yaptığımız yerleri. Etrafında gerekirse bariyer çevireceğiz. Evdeki çocuklardan, çocuklardan uzak tutacağız. İlk 24 saat korumak arkadaşlar çok önemli. Kürlenmesi, kuruması, tozdan, topraktan üzerine yapışmasın diye. Çok önemli. Havada uçuşan bir pamuk tanesi, bir kıl tanesi bile yapışır. Üzerinde kalır kuruduğunda, bir de alamazsınız. Cam gibi içinde kalır. Epoksi reçine esaslı arkadaşlar ürünler bunlar. Hava kürlenmeli ürünler. Diğer videomda uygulama videosu gelecek. Belki o videoda bu kadar konuşmayacağız. Orada iş yapacağız. Bu video arkadaşlar olabildiğince anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Kafanızda epoksi ile ilgili bir takım bilgiler oluşmuştur. Videosuna geleceğiz. Çünkü internette baktığınız zaman Google'da arama yazdığımız zaman çok fazla aramalar çıkmıyor. Ya yabancı ülkelerdeki 3D, 3 boyutlu zemin epoksi kaplamaları çıkıyor. Veyahut da fabrikalara zemin boyası sürme videoları çıkıyor. Bu anlamda video eksikliği var. Kafanızda bir takım bilgileri doldurmak için, boşlukları kapatmak için bu videoyu önce çektim. Sonra da uygulama videosunu arkadaşlar çekeceğiz. Sizlere yayınlayacağız. Ürünler arkadaşlar internette var. Google'a yazdığınızda firmalar koymuşlar o satış linklerini. Bulunduğunuz bölgeye uzaklık yakınlık olarak kargosunun aşağı yukarı veyahut da orada dikkat edin. Kimi malzeme yarım kilo, kimi malzeme 2 kilo. Birinde 9 lira yazar, 1000 lira yazar, birinde 2000 lira yazar. Bu malzemenin pahalılığından değil, gramajının farklılığından olabilir. Bir de bazı firmalar, ben bunu beğenmiyorum pek. Bir sene iki sene önce kalmış ürünü fiyatını kırarak ucuza sunuyor. Bu da sanki o firma çok ucuz mal satıyormuş gibi gözüküyor. Oysa ki belki son kullanma tarihi geçmiş ürünler de olabilir. Bunlara dikkat edelim, özellikle yazalım. Bu konuya dikkat edelim.
Şimdi bakın üzerinde elime aldığımız malda yazıyor. 21.03.2024. Şöyle baktığımız zaman daha bir ay bile olmamış üretimi ki bir sene var daha. 2025 3. ayına kadar son kullanma tarihi var. Bunlara dikkat edelim. Yani bir şeyin ucuz olması firmanın size ucuz mal sattığı anlamına gelmez. Her firmaya bunu söylemek istemiyorum ama bazıları bunu yapıyor. Başımıza geldi. Elinde kalmış malları çöpe atmaktansa gönderiyorlar böyle ucuz diye. Haksız rekabete yol açıyorlar. Arkadaşlar internet satışları var. Bakarsınız alırsınız. Dryfix'in Pro Effect ürününü bir dahaki videomda sizler için deneyeceğim. Seyrettiğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Katılarak destek olabilirsiniz. Özellikle soru sormak istiyorsanız, bana ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar katılmanız, hatta videonun altına IBAN numaraları da koyuyorum. Buradan bana destek olmanız çok önemli çünkü çok takipçi, çok soru geliyor. Bunların için artık gerekli <laughs> düşüyordu. Gerekli desteği veren kardeşlerime olabildiğince vaktimi ayırmaya çalışıyorum. Çünkü şu videoda bile 20 dakikam gitti. 20 dakikada başka işler yapabilirdim. Konuşurken de aynı şekilde vakit ayırıp sizlere hizmet vermeye çalışıyorum. Selamlar, sevgiler.
Arkadaşlar videomun sonunu beklemeyin. Abone olun hemen.